Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Teknik Direktör Ufuk Uysal'la beraberiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Abdullah.
Üçüncü lig dördüncü grubu konuşacağız. Biraz geç çekmek zorunda kaldık. Zaten e, Perşembe günü oynanmıştı maçta. E, kusura bakmayın arkadaşlar. Yayın yoğunluğundan kaynaklı olarak biraz geç çekmek zorunda kaldık. Hemen ben haftanın skorlarıyla başlayayım. E, Siirt e, kendi evinde Sultanbeyli iki bir mağlup etti. Bursa Yıldırım Kestel'le bir bir berabere kaldı. Kozan'da Bergama'yla sıfır sıfır. Kelkit'te Silivri ile sıfır sıfır berabere kaldı. Beraberliklere devam ediyoruz. Muğla Modafen'le berabere kaldı bir bir. Düzce deplasmanda Karaköprü iki bir ile geçerken Orduspor'da Bayrampaşa'yı bir sıfır mağlup etti. Haftanın maçında e, Aksaray Belediyespor e, Adıyamanspor'u bir sıfır mağlup etti. E, altmış birinci dakikada Mustafa Apardı'nın attığı golle. Bu sonuçların ardından Aksaray Belediyespor bir maçı eksi kırk dört puanla liderlik koltuğunda. Düzcespor kırk bir, Kelkit kırk bir, Bursa Yıldırım bir maçı eksi kırk ve Adıyaman'da kırk puanda Orduspor otuz beş diye sıralanıyor. Küme düşme hattına bakacak olursak artık çok fazla bir puan farkı da kalmadı. Bayrampaşa'nın otuz iki puanı var. Sonrasında Siirt yirmi sekiz, Kırıkkale yirmi altı, Silivri yirmi altı, Karaköprü yirmi dört, Modafen yirmi dört, Bergama yirmi dört. Burada birka-, e, birkaç takımın da maçları eksik. Kozan yirmi üç, Sultanbeyli on sekiz, Muğla Spor on iki. Muğla Spor için artık e, gelecek sezonun amatörde e, planları yapılmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Evet Ufuk Hocam, haftanın maçıyla başlayacağız.
Tabii
Lider e, Aksaray e, deplasmanda e, Adıyamanspor'u bir sıfır mağlup etti. E, biraz da tartışmalara sahne oldu. Şimdi öncelikle ben şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Geçtiğimiz haftayla alakalı yok Ufuk Hoca e, Adıyaman'ı şöyle demiş, yok Aksaray'ı böyle demiş gibi bir cümleler e, sarf etmişler. E, bizim videolarımızı açıp bakabilirsiniz. Ufuk Hoca'nın kesin konuşmadığı, herhangi bir şey söylemediği, Aksaray'ın bu ligin favorisi olduğunu, ki sezon başından beri bunu söylüyor zaten. Aksaray'ın bu ligin favorisi olduğunu söylemişti. E, zaten Aksaray'da deplasmanlarda kazanıp kendi sahasında e, skor alamayan bir takımdı.
sıkıntılı maçlar. Evet.
Sıkıntılı maçlar geçirdi. Kozan beraberliği, Modafon be, e, Modafen beraberliği gibi ama deplasmanda yoluna dolu dizgin gidiyordu. Siz de başlayalım hocam. Adıyaman e, Aksaray maçı Mustafa Apardı altmış birinci dakikada kilidi açtı.
Tabii şimdi altmış sekiz Aksaray Belediyespor. Yani her iki takım için de çok çok önemli olan bir maçtı. Tabii bu maçta da e, Mustafa Apardı'nın attığı golle bir sıfır kazanarak üç puan çıkarmasını bildi Aksarayspor. Yani e, bu galibiyetle Aksarayspor hem şampiyonluk yolunda e, çok önemli bir engeli aştı ki e, maç eksiğiyle Adıyamanspor'a dört puan fark yaptı. Ayrıca Aksarayspor bu galibiyetiyle Adıyaman'a iç sahadaki ilk mağlubiyetini yaşattı.
Olası Adıyaman galibiyetinde Aksaray e, maç eksiğiyle rakibinin iki puan gerisinde kalacaktı. Yani Adıyaman bir adım öne geçecekti maç fazlasıyla. Aksaray geride kalacaktı olası mağlubiyet durumunda. Ayrıca Adıyamanspor iç saha lideri olacaktı eğer yenilmemiş olsaydı. Ee, ve bu galibiyetle Aksarayspor ikili avaraj içinde rakibiyle eşitlik sağladı. İlk devre içerideki maçta e, Adıyaman'a yenilmişti. Tabii ayrıca gene devam ediyorum. Aksarayspor bu galibiyetle e, yirmi iki maç kırk dört puan gibi e, bahsettiğimiz iki puan ortalamasında yakalamış oldu.
iki puan ortalaması.
Yani şampiyonluk için gereken iki puan ortalaması diyorduk her zaman. E, onu da tutturmuş oldu. Yani tabii ki bu maçın çok farklı hikayeleri, senaryoları vardı. Ama gerçek olan da şu ki e, maç bittiğinde skor tabelasında bir sıfır Aksaray'ın galibiyeti yazıyor. E, ve bu maçın genelinde de rakibine göre daha iyi oyun ortaya koyan, e, maçı daha doğru oynayan ve bunun da neticesini alan bir Aksarayspor vardı. Yani e, şundan da bahsedeceğim bu maçla ilgili. E, haftalar öncesinde e, bahsetmiştim ben daha önce, Mustafa Apardı belki de oraya alınan oyuncuların önüne geçecek diye. Yani haftalar öncesi kayıtlarımızda vardır. E, bu oyuncu çoğu haftalar takımına hayati önemde puanlar kazandırdı. O anlamda da bu hafta da çok büyük bir iş yaptı. Belki de e, şampiyon olacaksa e, bu attığı golün önemi çok büyük olacak diyebilirim. Ama dediğim gibi bu maçın e, çok farklı hikayeleri var. E, hatta bir program bu maç için konuşabiliriz. Ama e, bu maçı Aksarayspor hak ederek kazanmıştır diyebilirim Aksaray cephesinden baktığımız zaman. E, Adıyaman cephesine gelince de kendileri için ve şampiyonluk için önem taşıyan maçtan puan çıkaramadılar ve aynı zamanda ikili avaraj şanslarını da kaybettiler. Yani maçın başlarına bakarsak oyunu kontrol altında tutmak isteyen iki takımdan biriydi Adıyaman. Ama, ama e, ilerleyen dönemlerde maçın genelinde ve özellikle golü yedikten sonra Adıyaman takımı daha ziyade e, uzun toplarla, hani tabiri caizse şişirme toplarla Aksarayspor'u zorlamaya çalıştı. Yani ve bu toplardan sadece son dakikalarda, son işte doksanlarda falan zannedersem bir pozisyon bulabildiler. Ee, hani Adıyaman takımı için konuşuyorum, belki daha sabırlı bir oyun tercih etseler e, puan için yeterli olabilecekti ama bu maçtaki görüntüsüyle Aksaray'ı kazanabilecek gibi durmuyordu. Belki o e, daha e, derli toplu oyunları belki bir puan alabileceklerdi, onu söyleyebilirim. Yani netice olarak e, yere daha sağlam basan ve topu yere indiren Aksarayspor maçın galibi oldu. Artık Adıyaman'ın maç kazanması yetmeyecek şampiyonluk için, rakibini de kaybetmesini bekleyecek. O anlamda da çok şey kaybetmiş oldu Adıyamanspor.
E, Düzcespor Karaköprü deplasmanından üç puanla dönerek e, iki haftalık kötü gidişatına dur diyebildi. Ve Aksaray'dan bir maç fazlasıyla Kelkit'le aynı puanla ikincilik koltuğuna oturdu. E, tabii ki Düzcespor için bu galibiyet ne kadar e, başarı gibi gözükse de rakibinin kötü gidişatını ve iç sahadaki e, kayıp puanlarını da göz önüne alırsak e, Düzcespor'un kalan maçlarını yani kesinlikle dikkatle oynaması gerektiğini söyleyebiliriz. Hani çünkü Karaköprü takımı kendi sahasında bundan önceki birçok maçta da kötü sonuç almıştı. Bayrampaşa'ya yedi sıfır, Kırıkkale'ye beş üç, Kelkit'e bir sıfır yenilmişti ve pek çok da beraberlik almış bir takım. Bu anlamda şampiyonluk adayı için ne kadar iyi bir üç puan gibi gözükse de e, Düzcespor'un gelecek maçları için bir öngörü e, sahibi olmamızı sağlamaz. Bunu söyleyebilirim. Ha, muhakkak ki Düzcespor bu grubun şampiyonluk adaylarından biridir. E, bu haftaki Bursa Yıldırım maçları da bu maçtan daha önemli olacaktır. E, çünkü bu maçtaki kayıpları berabere dahi bitirmiş olsa Aksaray'ın içeride e, Silivri'yi kazandığı zaman e, Düzcespor'un artık e, liderlikle ilgili e, çok ciddi anlamda bir e, şansı kalmayacaktır diye düşünüyorum. Burada içeride kaybedeceği iki puan ya da üç puan. O anlamda Düzcespor bu maçta Bursa Yıldırım maçında mutlak dikkatli oynayacaktır diye düşünüyorum. E, Karaköprü Belediyespor'a gelince de son yedi haftada sadece dört beraber efendim.
Son Evet hocam. Son yedi haftada dört yani yedi maçtır kazanamıyorlar. Onu söyleyecektim. Aynı zamanda son on maçta sadece bir galibiyetleri var.
Evet, Karaköprü Spor yani yedi haftada dört beraberlikle dört puan toplayabildi. Bu, bu mağlubiyetle de e, yirmi dört puanda kaldılar. İç saha maçlarında grubun sondan ikinci sırasında yer alan bir takım. on bir maçta iç sahada oynadığı on bir maçta iki kez kazanabilmiş. on beş gol atıp yirmi bir gol yemiş. Yani iç sahada sadece Kestel'i ve Bergama'yı yenebilmiş bir takım. E, grubun baktığınız zaman e, Karaköprü takımına grubun kadro kalitesiyle e, ilk beş içerisinde olması gereken bir takım olduğunu düşünüyorum. Tabii öyle bir takımken şu an düşmeme mücadelesi içerisinde olması e, çok şaşırtıcı diyebilirim Karaköprü Belediyespor için. E, bir an önce hani nasıl olacak bilmiyorum ama önlem almaları, toparlanmaları gerekiyor. Aksi takdirde e, o aşağıdaki hengameden çıkmaları çok zor olacaktır. Çok kolay maçları da kalmadı, onu söyleyebilirim. E, bin dokuz yüz elli dört Kelkit Spor zorlu Silivri deplasmanından bir puan alarak döndü. E, tabii ki bu bir puanın iyi olduğunu düşünüyorum. Ancak önceki hafta e, kaybettikleri puanları üzerine e, buradan üç puan getir, getirememeleri Aks- Aksarayspor'dan maç fazlasıyla üç puan geride kalmalarına neden oldu. E, son haftaya kadar puan kaybı yapmadan Aksaray'ın e, Puan kaybı yapmasını bekleyip kendi evlerinde de Aksaray'ı yenmeye çalışacaklar. Ancak şampiyonluk şansları o şekilde olacağını düşünüyorum. Bu son haftalardaki puan kayıplarıyla her ne kadar buradan getirdikleri bir puan iyi olmuş olsa da.
Hocam e, Kelkit'in Bursa Yıldırım deplasmanı var.
Ee,
Düzce deplasmanı var. Yani Kelkit'in oldukça zorlu maçları var.
evet.
E, Kelkit e, playoff'un içinde kesin yer alacaktır ama e, sanki şampiyonluk biraz zor gözüküyor gibi Kelkit için.
Tabii tabii. Tabii içeride şimdi
Yani bu rakipleriyle oynadıkta kazanmaları gerekiyor sanki.
aynen öyle. İçeride Adıyaman'a yenilmesi, buradan bir puan getirmesi. Evet, e, diğer maçlar iyi gitmiş olsa buradaki bir puanı iyi diyebiliriz ama e, o puan kayıpları e, senin de bahsettiğin gibi lig sonuna kadar yenilmeden gidip Aksaray'ın bir yerde takılması ve son haftada kendisinin oynayacağı maçta Aksaray'ı yenmesi gerekiyor. Tabii bu da çok da kolay gözükmüyor ama sana katılıyorum. Playoff potasının içinde kesin olacaktır. Şampiyonluk şansı gitmiş değil ama zora soktu diyebilirim. E, Silivrispor ise e, kendi sahasında Hı hı.
Tekrardan şunu söylemek istiyorum hocam. E, Kelkit için tekrardan söylüyorum. E, muazzam bir başarı.
Tabii o, o pencereden baktığımız zaman Kelkit'i bu sene başarısız e, çıkamamış olsa bile başarısız addetmemiz doğru olmaz. E, bu seneyi çok başarılı, beklentilerin çok üstünde geçirmiş bir takım olarak değerlendirebiliriz Kelkit Spor'u. E, Silivrispor kendi sahasında yani şampiyonluk adayı takıma karşı kaybetmeyerek bir puan almasını bildi. İç sahada başarılı olan bir takım, hani alt grup gruptan uzaklaşma mücadelesi veren bir takım. E, bu hafta da Aksaray'la önemli bir maça gidecekler. Tabii burada muhtemelen hedefleri yenilmeden gelmek olacaktır. Çünkü e, e, ikinci devrede deplasmanda şampiyonluk adayı Bursa Yıldırım'ı dört bir yenmişti zannedersem sadece. Ama genel deplasmanda on bir maçta sadece bir galibiyet, üç beraberlik ve yedi mağlubiyet almışlar. O anlamda sadece e, Bursa Yıldırım deplasmanındaki başarıları var. Bu çok kolay geçmeyecektir. Onu da söyleyebilirim. Ama mutlak puan almaya gideceklerdir. Ee, Bursa Yıldırımspor bu hafta yaşamaya devam. Ee, tabii alınan bir puan Bursa Yıldırımspor bu hafta da berabere kalarak önemli puan kayıpları yaşamaya devam etti. Tabii ki alınan bir puanın ne kadar önemli olduğunu bilsek de Aksarayspor'la aynı maç sayısına sahipken e, diğer rakipleri Adıyaman, Kelkit ve Düzce'den e, bir maç eksiği varken alabileceği ekstra iki puan şu an maç eksiğiyle bu rakiplerinin bir puan önünde olmasını sağlayacaktı. Ve Aksaray'la da arasında iki puan fark kalacaktı. Aksaray deplasmanından e, rakibine sadece gideceği zaman Aksaray deplasmanına rakibine sadece iki opsiyon bırakacaktı. Yani böyle gittiği zaman e, Aksaray o maçta mağlup bile olsa mağlubiyet opsiyonu bile olacak Aksaray'ın. O anlamda da hani buradaki kaybettiği iki puan çok önemli diyorum. Bir puan alması ne kadar önemliyse iki puan kayıp şampiyonluk adına çok çok daha önemli. Çünkü rakibine büyük bir avantaj sağlamış oldu. E, bu hafta gidecekleri Düzce deplasmanı kendileri ve grup adına önemli bir maç. Yani oradaki çıkacak sonuçlara göre Aksarayspor e, çok daha rahatlayabilir. Az önce e, Kelkit için de bahsetmiştik. Yani bu hafta oynanacak maçlar Aksaray'ın kendi maçını galibiyetle bitirmesi halinde, rakiplerin puan kaybetmesi halinde belki ligin bitmesine haftalar öncesine kala Aksaray'ı e, şampiyon ilan edebilecek o derece önemli maç oynayacaklar. Onu söyleyebilirim. E, Alanya Kestel ise e, şampiyonluk adayından aldığı bir puan onlar için e, puan yükseltme adına önemli olan bir puandı. Çünkü e, Kestel takımının düşme korkusu yok. E, playoff içinde şanslarının çok zayıf olduğunu düşünüyorum açıkçası.
yedi puan var hocam.
E, artık
Zor gibi gözüküyor. Ligde de kalması kesin.
yani şöyle rakipleri çok güçlü olduğu için e, çok e, şey zan, kalacaklarını playoff'a zannetmiyorum. Tabii artık lig sonuna kadar toplayabildikleri kadar fazla puan toplama hedefleri olacaktır. Hani bilmiyorum ama belki de önümüzdeki yılın hazırlığını şimdiden yapacaklardır diye düşünüyorum Kestel takımı için. E, elli iki Orduspor'a gelince de e, bu deplasman galibiyetiyle otuz beş puana yükseldiler. Playoff takımlarına yakın durumdalar ama Alanya Kestel için söylediklerimi söyleyebilirim. Şanslarını çok yüksek görmüyorum Ordu takımında. E, playoff takımlarından sadece Aksaray ile iç sahada oynayacaklar. Diğer üç rakibiyle deplasmana gidecekler. O anlamda da işleri biraz daha zor. E, Orduspor da bu sene ligi orta sıralarda bitirecek gibi gözüküyor diyebilirim. E, Bayrampaşa ise yine iç sahada kötü netice aldı. E, bu şekilde gideceğini düşünüyorum Bayrampaşa takımında. E, ligin sezon başında en iddialı takımı iken bu istikrarsız görüntüsüyle e, önümüzdeki haftalarda da işte galibiyet, mağlubiyet, beraberlik gibi sonuçlar alıp bunların da e, eşit olacağını, çok farklı olacağını düşünmüyorum Bayrampaşa takımının. E, Siirt İl Özel İdare'ye gelince e, bu galibiyetle yirmi sekiz puana yükselerek biraz da olsa rahatladılar. Ama çok ciddi anlamda gelecek için e, kaygı duyulması gereken e, skorlar alıyorlar diyebilirim. Önümüzdeki iki hafta şampiyonluk adayları Kelkit ve Aksaray ile oynayacaklar. O maçlarda yaşayacakları olası kayıplarla tekrar tehlikeli bir bölgeye gerileyebilirler. O anlamda e, Siirt takımında bir istikrar yakalaması gerekiyor. E, Sultanbeyli bu deplasman mağlubiyetiyle on sekiz puanda kaldı. Önümüzdeki üç hafta rakip
İçerideki bütün maçları kazanmak zorundalar hocam.
Ya tabii şimdi önümüzdeki üç haftayı baz alırsak e, rakipleri diyebileceğimiz takımlarla oynayacaklar. Tabii bu oynayacakları maçlardan alabilecekleri sonuçlar ligin bu kısalan periyodunda e, kurtulma adına ne yapabileceklerini görmemizi sağlayacaktır. O anlamda senin bahsettiğin gibi iç saha maçlarını kazanırsa e, bu ligde kalacaktır. Onun için de mücadele verdiklerini düşünüyorum. E, Modafen takımı Muğla deplasmanından bir puan çıkararak yirmi dört puana yükseldi. E, dört haftadır kaybetmeyen bir takım. E, bu dört haftada Aksaray beraberliği de var bu dört haftanın içerisinde. Bergama deplasmanında e, galibiyeti var. E, bu hafta Kozan'la iç sahada oynayacakları maç çok önemli. E, çünkü sonraki hafta Adıyaman deplasmanına gidecekler. E, bu hafta olası puan kaybında haftaya da kaybederlerse bu iyi geçtikleri dört haftanın çok bir anlamı kalmayacak. O anlamda e, bu hafta onlar için de çok önemli. Alt sıradaki tüm rakipleriyle birlikte ligde kalma mücadelesi veren bir takım hüviyetinde Modafen takımı. E, Muğlaspor ise ligin dibinde ve devre arası ciddi anlamda transferler yapmışlardı. Ama bu ilerleyen haftalarda bu transferlerin yapılmasıyla alakalı artı bir dönüş sağlayamadılar. E, maalesef şu an için çok fazla diyecek bir şey yok Muğla takımı için. Hani e, kurtarma şanslarını çok çok zayıf görüyorum Muğla takımının artık. E, Bergama Belediyespor Kozan deplasmanında golsüz beraberlikle dönerek bir puan alabildi. E, yedi haftadır galibiyete hasret bir takım diyebilirim. Özellikle iç saha maçlarında kazanamaması Bergama Belediyespor'un düşme potasında kalmasına sebep oldu. İçeride Adıyaman'la oynayıp Silivri deplasmanına gidecekler. İç saha kayıpları da bu maçlar için opsiyon kaybına sebep oldu. Yani iç sahada alabilecekleri bir iki galibiyet e, bu hafta Adıyaman'a yenilseler bile onu telafi edebilecekti ama şu anda öyle bir opsiyonları da yok. Adıyaman'ı kazanmak zorundalar. Daha sonra da Silivri'den puan getirmek durumundalar. E, Kozanspor yok, Silivri için söylüyorum.
Kozan için diyorsunuz değil mi bunu hocam? Ee, Kozan'ın da Silivri için söylüyorsunuz, özür dilerim. Kozan'ın da şöyle bir durum var. Ee, Modafen deplasmanına gidecekler. Sonra üç gün sonra da Sultanbeyli deplasmanına gidecekler.
Evet, yani Kozanspor için de aslında aynı şeyleri konuşabiliriz. Ama e, Kozanspor için söylediğimiz e, kaybetmeme mücadelesi içerisindeler. Yani beraberlik serisini dörtte dört yaptı Kozanspor. Daha önce de söylemiştik. Mutlak araya bir iki galibiyet sıkıştırmak zorundalar. Bir iki galibiyet serisi yakalamak zorundalar. Yani bu galibiyetleri, beraberlikleri eklenmeli. Aksi halde alınan bu bir puanlar kurtarmalarına yetmeyecek Kozan takımına. Arada bir iki galibiyet almaları gerekiyor. Senin dediğin maçlardan da beraberlikle çıkarlarsa hani lig sonu o kırmızının üzerine çıkabilecek gibi durmuyorlar. Bu hafta bu grupta Kırıkkale Spor'dan maç oynamadan geçti.
Aslında e, kalan on iki maçın hepsini berabere bitirirlerse otuz beş puanla ligde kalırlar hocam.
Bütün e, maçları, büyük maçları hepsini berabere bitirecek diyorsun.
Hepsini. Aksaray deplasmandan beraberlik getirdiler sonuçta.
Ama şöyle bir şey. Ya şöyle artık üç puan eski sistemde, iki puanlık sistemde evet de yani üç puanlık sistemde alttaki rakipleri e, iki tane maç kazansa, üç tane yenilse, hani beş maç içerisinde Kır, e, Kozan takımı beş beraberlik alsa beş puan alıyor. Rakipleri üç, iki galibiyet, üç mağlubiyet alsa altı puan alıyor. <laughs> Yani bir puan önüne geçmiş oluyor. O anlamda sıkıntı yaşayabilirler.
Yok, ben puan ortalaması olarak otuz beş puanın ligde kalacağını düşündüğüm için.
Mutlaka otuz beş kurtarır anlamında. Evet, otuz beş puan kurtaracaksa senin dediğine <laughs> katılıyorum yani. O şekilde kurtarabilir. Kırıkkale Spor'da bu, bu grupta bu hafta maç oynamadı. Hani bu grupla ilgili kısaca bunları söyleyebilirim. Ee, sorun varsa merak ettiğim şey.
Ee, yorumlar var hocam.
Evet.
Ee, yorumlar var. Yani ben Kozan Sultanbeyli e, şimdi ikisinin de e, çok sık bir e, üç ile bir maç oynayacaklar.
Bakalım yorumlarda ne?
E, yani bir sıkışık takvime girecekler.
Hı hı.
İkisi birden de gidebilirler. Biri kurtarabilir. E, Sultanbeyli Kozan maçı sanki bir şeyleri netleştirecek gibi duruyor alt sıralar için. E, çünkü yorgunluk olacak. İşte Kozan'ın iki hafta üstte deplasman yapıp sonra iç sahaya dönmesi e, Kozan için sıkıntı. E, Sultanbeyli açısından bakarsak e, onlar için de sıkıntı.
Tabii Sultanbeyli beş puan fark var. Kazanmak zorunda yani Sultanbeyli takımı.
Kesinlikle kesinlikle öyle hocam. Şimdi hocam bir e, yorum vardı. Üçüncü gruba yapmışlar bu yorumu. Onu okumak istiyorum. E, abim üçüncü lig e, Gamer Merkez Merkezi kanalı demiş. Yani ilginç birisi. E, abim üçüncü lig dördüncü grubu konuşacağına e, zaman yorum okuyun. Adıyaman bence bir maçta yıkılmaz. Adıyaman zor maçlarını bitirdi ama zirvedeki takımların hepsi birbiriyle oynuyorlar. Adıyaman hepsiyle yaptı bence. En avantajlı Adıyaman. Senin düşüncen nedir? Okursan sevinirim demiş. Yani Adıyaman psikolojik üstünlüğü kaybetti. Şimdi rakiplerinin ben psikolojik üstünlüğünü aldığını düşünüyorum yani Aksaray'ın. Ve bir maç eksik. Yani şu an dört puan, e, yanlış hatırlamıyorsam dört puan vardı arada. E, o maçı da kazandığı takdirde altı puan yap.
Evet. üç, üç, yani dört puan var tabii.
E, a, aç, maç eksiği var.
Ve maç eksiği var.
Şimdi tekrardan kontrol ediyorum. dört puan var. kırk puanda, kırk dört puanda.
yedi puana çıkacak.
kırk yedi puana çıkacak. Psikolojik üstünlük iyice gitmiş olacak. Ee, bazı maçlar ve şimdi alt sıralara oynadığı takımlar da zorlu mücadeleler. Onlar da kümede kalmak için oynayacaklar. Ben e, Adıyaman'ın e, işinin biraz zor olduğunu düşünüyorum hocam.
Ya ben de sana katılıyorum. Bu maç e, şampiyonluk yarışında hani yüzde seksen olmazsa olmaz maçıydı. Yani kaybetmemesi gerekiyor. Belki hani kazanma durumu Adıyaman kazanmalıydı demiyorum ama kaybetmemesi gereken bir maçtı. En azından o puan farkını bu kadar açmaması gerekiyordu. Eğer puan farkı dört puana çıkmasaydı maç eksiğiyle bir puanda kalmış olsaydı o zaman o arkadaşımızın yorumuna katılabilirdim. Ama şimdi Aksaray'ın Adıyaman'a göre iki, iki buçuk maç diyeyim opsiyonu var yani. E, iki maç mağlup olsa iki maç Adıyaman kazanmış olsa kırk yediye, eksik maçını kazandığı zaman Aksaray'ın kırk yediye kırk olarak düşünüyoruz.
Evet.
İki maç kazanmış olsa Aksaray iki maç kazanmış olsa yine bir puan önde olacak.
kırk altı.
O anlamda işi biraz zor. Yani ama kolay maçlar diyor da şimdi ligin boyu kısaldıkça işte görüyorsun dokuzuncu takımdan en sondaki takıma kadar herkesin düşme korkusu var. Hatta buna e, Bayrampaşa'yı, Kestel'i de dahil edebiliriz kötü sonuçlar alırsa. Yani e, kolay maçlar gibi gözüken maçlar zor geçebilir. Aksaray bunun en iyi örneğidir. Modafen'le berabere kalması, Kozan'la berabere kalması. Hiç kimse kağıt üzerinde o maçlara Aksaray'a beraberlik yazmaz. Yani Adıyaman da aynı sıkıntı.
Kendi sahasında bir de.
Tabii Adıyaman da aynı sıkıntıyı yaşayabilir. Yani hiç ummadığı bir maçta beraberlikle ayrılabilir. O anlamda da çok kolay maçlar kalmadı. Böyle düşünmemek gerekir.
Peki. Adıyaman Aksaray yendiği takdirde bence artık liderliği vere, vermez ve bence Adıyaman Ligi altmış puanın üzerinde bitirecek e, demiş. E, Adıyaman Ligi altmış puanın üzerinde bitirebilir mi? on iki maç, on bir maç kaldı. Bitirebilir ama e, işi zor.
Adıyaman altmış puan alması için yirmi puana ihtiyacı var. Aksaray'ın eksik maçını kazan, kazandığını düşün. Aynı şartlarda olduklarını düşünürsek Aksaray'ın e, kırk yedi on üç puana ihtiyacı var altmışı kazanması için. Yani o anlamda da Aksaray bir adım öne geçiyor. Yani bu maç nelere mal oldu o anlamda anlatıyorum.
Peki. E, Aksaray deplasman takımı bunu yine Adıyaman'da kanıtlayacak. Yunus Çakır yazmış. Aksaray Adıyaman'ı yenip iyice e, yerini sağlamlaştıracaktır. Bu arada programımız çok güzel ve kaliteli futbolcu Aksaray'da çok seviliyor. Aksaray'dan selamlar demiş. Evet, Yunus Bey'in dediği gibi oldu. Yavuz İncedal Hoca ikinci devrenin başında yaptığı sistem değişikliği takıma çok fayda sağladı. dört iki üç bir olan sistemi Cafercan yediye çekip Berat Mehmet forvet ikilisiyle maçlara çıktı. Bu da takımın çehresini değiştirdi. Takımın birbirlerine alışma sürecinin sona ermesi, e, takımın zorlu maçları galip bitirme alışkanlığı ve evinde oynaması nedeniyle bir de futbol şansı yanında olursa Aksaray'ı mağlup edeceğini düşünüyorum demiş. Geçtiğimiz haftaki yorumları okuyoruz tabii arkadaşlarımız. Kırıkkale Spor olarak üç sıfırlık skor hiç kabul edilebilir bir yanı yok Emre Kolcu. Herkes çok şaşkın. Bu hafta bay geçeceğiz. Ali Beykoz Hoca takım tanır. Sonra evimizde Muğla'yı yenip çıkışı, çıkışa geçeceğiz. Buna inanıyorum. Siz neler söylersiniz demiş. Yani işte
Valla ben e, Muğla takımı e, Kırıkkale Muğla'yı yeneriz olarak düşünüyor.
Kırıkkale.
Arkadaşın yorumundan onu anladım. Ama e, şunu söyleyebilirim. Tabii ki hoca da, Ali Hoca da değerlendirecektir kendi içerisinde Muğla takımını. Muğla takımı hiç de öyle yabana atılacak, e, rahat kazanılabilecek bir takım değil. Onu söyleyebilirim. Çünkü artık Muğla takımı biz ne kadar buradan e, ligde tutunma şansını çok zayıf görsek de e, artık her maç onlar bir hamle bir hamle, çünkü üstündeki rakipler de bir an önce hani kurtulup mesafeyi açamıyorlar. yirmi dört puanda kalıyorlar. on iki puanlık bir fark kalıyor. Hani son e, kurşunumuz, son kurşunumuz diyebilirler ki e, çok da e, kalitesiz bir takım değil. O anlamda bence Kırıkkale takımı ne olursa olsun bu maçta e, dikkat etmesi gerekiyor.
Çok kolay olmayacaktır o maç.
Bence de e, kolay olacağını düşünmüyorum. Çünkü e, Muğla e, gol sorunu da çözdü. Gol atma problemini de çek, e, zorlanmıyorlar. Gol yeme problemlerini çözerlerse ben maçlarının e, hani bir galibiyetleri var. E, bu galibiyetlerinin sayısının artıracağını düşünüyorum.
Evet. Yani çok kötü bir takım değil.
Ben Bence bu maçta şampiyonluk düğümü çözülür. Adıyaman daha avantajlı. Keşke taraftar olsaydı Adıyaman her türlü alırdı ama bence Adıyaman alır demiş Asım Kart. Grubun en iyi kadrosuna sahip Adıyaman bin dokuz yüz elli dört takımımız bu hafta Aksaray'ı yenip liderliği devralacaktır demiş. Hep Adıyamanlar çok fazla. Adıyamanlar üzgün. Bu maç onlar için çok çok önemliydi. Ee, Adıyaman Aksaray maçında Adıyamanlı olarak hak eden kazansın. Benim e, bir taraf olarak tahmin yapmam doğru olmaz ama son haftalarda Adıyaman'da Yavuz Hoca'nın eli bayağı değmiş. Berat Tosun takıma iyi uyum sağladı demiş. Ordu playoff'a kalacağını düşünüyorum demiş.
Ordu işte yani o anlamda bir hani bir şey söylememizi sağlamıyor. İki maç kazanıyor, bir maç yeniliyor, üç maç berabere bitiriyor.
İstikrarsız grafiği var.
Yani istikrarsız. Şimdi otuz beşe kırk gibi bir puan var. Yani kırk puandaki takım da Adıyamanspor. Yani sonuçta Adıyaman'ı geçmesi, onun üzerine çıkması gerekiyor ki az önce bir arkadaşın yorumu da Adıyaman'ın bir nebze daha hafif maçları kaldı gibi e, yorum yapmıştı. Hani beş puanlık bir fark e, kapanır mı? Kağıt üzerinde evet, fikstüre baktığımız zaman, puan sıralamasına, puan cetveline baktığımız zaman kapanabilecek bir fark gözüküyor. Ama ben gene de bu üstteki beş takımı e, playoff'ta devam edecekler diye düşünüyorum.
Ben de sizinle aynı fikirdeyim hocam. Zaten yayının başında da söylemiştim bunu. Ramazan Adak diye bir izleyicimiz yazmış. Ee, sevgili Ufuk Hocam, Abdullah kardeşim ve Silifkeli Hüseyin kardeşim.
Ramazan Bey Aksaray'dan.
Evet, Aksaray'dan e, Silifke konusunda değinmiş. Adıyaman'ın plakasını yazacağız demiş. E, aynı zamanda e, sıfır iki idi değil mi Adıyaman?
Çok koyu bir Aksarayspor, çok koyu bir Aksarayspor taraftarıdır. Yani taraftar derken e, orada iş adamıdır. Canı gönülden de Aksarayspor'a bir bağlılığı vardır ve e, çok e, her türlü maddi manevi desteği vardır takıma. Ona çok selam söylüyorum buradan. O anlamda da gerçekten e, her deplasmanına gitmeye çalışır. E, her zaman takımın yanındadır. O anlamda da e, Aksarayspor'a çok şey veren e, tanıdığımız dostlarımızdan birisidir Ramazan Bey. Çok selamlarımı iletiyorum.
Çok da iyi bir yorum yazmış. İyi analiz ediyorsunuz demiş. Silifke konusu vardı. Onu e, anımsamış. E, mesela e, Ufuk Hocam'la Aksaray'dan tanışıyoruz ve şampiyon olduğumuz sene o kadroyu Ufuk Hocam kurdu demiş. E, fırsat olursa programınıza da e, katılırım.
Sağ ol.
Herkese iyi günler diliyorum. Çok çok teşekkür ederiz. E, Hüseyin Hoca geldiğinde Silifke maçını tekrar dinlerim. Başarılar, iyi programlar. Ben Ramazan Adak demiş. Çok teşekkürler.
Keşke canlı, canlı yayın olmuş olsa Ramazan Bey'i tabii ki sen mutlaka bağlardın ama e, canlı yapmadığımız için çok şey değil, kolay değil.
Evet. Şöyle Ee, bir Aksaray'a gelme durumumuz olacak herhalde. Gelecek hafta için böyle bir planımız var. Ee, Ramazan Bey de belki tanış...
Ben de gelirim. Ben de katılırım. Ramazan Bey'i görürüz. Ziyaret ederiz.
Olur, olur bir Aksaray planımız var. Öyle bir niyetimiz var. Ee, olursa Ramazan Bey'le de tanışmış oluruz. Mehmet Kaleli yazmış. Mehmet Kaleli de bizim e, alt ligleri çok e, takip ediyor. Bu konuda e, diğer gruplarımızda da var. Yayın için tebrikler. Tüm ekibe teşekkürler. Kolay gelsin. Adıyaman Aksaray bence berabere biter demiş. Yani Aksaray kazandı. E, bu, tabii bu biz geçen haftanın yorumlarını yapıyoruz arkadaşlar. Maalesef ki canlı yayın yapamadığımız için yorumlar bu şekilde e, işliyor. E, şöyle yapabilirsiniz ama e, maçlar bittikten sonra e, en son videonun altına gelip yorumlarınızı, kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Anlık maçlardan sonraki düşüncelerinizi biz de burada tekrardan okuma fırsatımız olur. Mesela bunu ikinci grupta yapıyorlar. E, maçlar bittikten sonra hemen geliyorlar. Bir önceki haftanın e, videosunun altına yorumlarını, kendi düşüncelerini yazıyorlar. Biz de burada okuyup aslında canlıymış gibi değerlendirmiş oluyoruz. Yani birkaç saat önce yazdıkları için.
Tabii. Tabii daha sağlıklı gidebilir. Evet. Evet, daha sağlıklı yürüyebilir.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim ama güzel program oldu.
Peki. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.